Abdullah İbni Ömer, Peygamber Efendimizin selamlaşma ile alakalı tavsiyelerini yerine getirme hususunda pek titiz davranırdı. Hiçbir işi olmadığı halde sadece Müslümanlarla selamlaşmak için sokağa çıkar, büyük küçük karşılaştığı herkese selam verirdi. İmran İbn Husayn anlatıyor. Biz Resulullah Efendimizin yanında iken bir adam gelerek selam verdi ve "Esselâmü aleyküm" dedi. Resulullah Efendimiz selamına mukabele etti. Adam da oturdu. Resulullah Efendimiz 10 sevap kazandı dediler. Sonra birisi daha geldi. "Esselâmü aleyküm ve rahmetullahi" dedi. Resulullah Efendimiz onun selamına da mukabele etti. Adam oturdu. Resulullah Efendimiz 20 sevap kazandı dediler. Sonra biri daha geldi. "Esselâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü" dedi. Resulullah Efendimiz selamına mukabele etti. Adam da oturdu. Peygamber Efendimiz bu sefer 30 sevap kazandı buyurdular.